yirmi Mayıs bin dokuz yüz altmış üç Ayaklanması. yirmi Mayıs bin dokuz yüz altmış üç Ayaklanması, Harp Okulu Komutanı Kurmay Albay Talat Aydemir ve arkadaşlarının yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz altmış darbesinde yer alan subayların tasfiyesine karşı başlatılan ve Talat Aydemir'in geri adım atmasıyla sona eren yirmi iki Şubat bin dokuz yüz altmış iki ayaklanmasının devamıdır. yirmi iki Şubat hadisesi sırasında zamanın Başbakanı emekli Orgeneral İsmet İnönü'nün kararlı duruşu karşısında çok kan döküleceğini gören Aydemir, darbe girişimini sona erdirmiş, karşılığında da hükümet tarafından çıkartılan özel bir yasa sayesinde herhangi bir cezaya çarptırılmamış ancak darbeye katılan diğer subaylarla beraber emekliliğe sevk edilmiştir. Emekliliğe sevkinin ardından Aydemir, muhalif gruplarla temaslara devam etmiş ve ikinci kez bir darbe girişimi için hazırlıklara devam etmiştir. Bu temaslar sırasında darbe girişiminden haberdar olan Alparslan Türkeş, Aydemir ile anlaşamamış ve darbeyi hükümete bildirmiştir. Cuntacılara zaten yirmi yedi Mayıs darbesinden dolayı öfkeli olan A P milletvekillerinin yanı sıra C H P'liler de idamın lehinde oy vermişlerdir. Fethi Gürcan'ın cezası yirmi yedi Haziran, Talat Aydemir'in cezası ise beş Temmuz bin dokuz yüz altmış dörtte infaz edildi.
Fevzi Bingöl ve Osman Deniz de mahkemede yargılandı. İlk başta onların da idamı istenmiş ancak cezaları daha sonra müebbete çevrilmiş ve aftan yararlanarak çıkmışlardır. Yalnız bin dört yüz elli dokuz Harbiyeli okullarından atılmış olup bu öğrenciler için sonradan ek üniversite kontenjanı açılmıştır.